Bu eğitim videomuzda sosyal etki yönetimi ve 10 etki sorusunu tartışacağız, sizlerle konuşacağız. Ben ilk olarak sosyal etki yönetimi ile ne demeyi kastediyoruz, neyi kastediyoruz, onunla başlamak istiyorum. Sosyal etki yönetimi bir girişimin veri toplamaya, operasyonu ve yönetimsel işleriyle ilgili karar vermeye, geliştirdiği ürünleri, hizmetleri yenilemesine, yeniden tasarlamasına, değiştirmesine ve tabii ki zaman içinde topladığı verileri, değişimleri anlayarak yönetmesine ve raporlamasını sağlayan bir yönetim modelidir. 10 etki sorusu ise sosyal etki yönetiminin çok önemli ana mihenk taşlarıdır ve yönetmemizi sağlayan bu sorulardır bizim. Bunları sırasıyla bahsedeceğiz. Bir girişim, bir sosyal girişim dediğimizde operasyonel ve yönetimsel ne tür kararlar alabiliriz sosyal etki yönetimini kullanarak? Bunlara baktığımızda sırasıyla mevcut ürün ve hizmetlerimizi güncelleyebiliriz. Sosyal etkimizi eğer doğru yönetiyorsak, doğru verileri topluyorsak, işe yarayan ürün ve hizmetlerin ölçeğini büyütebiliriz. Yeterince iyi olmayan ürün ve hizmetlerin güncelleyebiliriz veya değiştirebiliriz ve tabii stratejik ortakların geliştirilmesi de sosyal etki yönetimi çok önemli bir rol alır. Aynı zamanda işletmenin faaliyetlerini veya hedeflerini baştan aşağı yenilemesi de bu kararların arasındadır. Bunlar tabii daha büyük kararlardır. O yüzden bir zaman alır ve doğru verileri buna yönelik toplamamız, bu kararları vermek için toplamamız gerekiyor. Sosyal etki yönetiminin aşamalarına baktığımızda aslında sırasıyla takip etmemiz gereken 4 tane aşaması vardır. Planlama, uygulama, değerlendirme ve revizyon aşamaları. Bu aşamalarda biz her aşamada farklı sorular sorarız ve farklı soruların cevabını almak isteriz. Ne kadar bu soruları doğru cevaplayabiliyorsak ve elimizde bu soruları cevaplayabilecek doğru veriler varsa ve karar alabiliyorsak biz etkili bir girişim olma yolunda ilerliyoruz demektir. Bir sosyal girişim için sosyal etki çok önemlidir ve bu 10 etki sorusunu cevaplayabilecek veri toplama sistemini ve yaklaşımını entegre etmesi gerekmektedir. 10 etki sorusunun ve sosyal etki yönetiminin aşamalarına bakarsak ilk aşama planlamadır.
Planlama aşamasında biz bir sosyal girişim olarak ne yapıyoruz? Aslında etki modelimizi oluşturuyoruz ve etki analizi ile ilgili planlamamızı yapıyoruz. Etki stratejimizi oluşturuyoruz etki modelimiz derken. Bunun için zaten bu süreç içinde paydaşlarla ve faydalanıcılarımızla birebir çalışmamız gerekiyor belli soruları cevaplayabilmemiz için. Bu sorular nelerdir planlama aşamasında cevaplamamız gereken sorular diye baktığımızda 5 tane ana soru ortaya çıkıyor. Birincisi, çözmeye çalıştığınız sorun nedir? Bu soruna önerdiğiniz çözüm nedir? Yaptıklarınız sayesinde kimlerin hayatında değişimler yaşanmaktadır? Ne tür değişimler yaşanmaktadır veya beklenmektedir? Ve hangi değişimler önemlidir ve bizim tarafımızdan yönetilmeye değerdir? Bu aşamada paydaşlarımızdan biz daha nitel veri topluyoruz ve değişimleri anlamaya çalışıyoruz. Ve ne kadar doğru çözümler üzerinde, problem üzerinde aslında çözmeye çalıştığımız problemin kök sorunlarını doğru tespit edebiliyor muyuz? Bu problem gerçekten var mı? Paydaşlarımız çözümüyle ilgili neler düşünüyorlar? Doğru çözüme odaklandık mı? Bunların cevabını aslında bu aşamada veriyoruz. Etki modelimizi oluşturuyoruz ve değişimler ve ana faydalanıcılarımızla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bu çok kritik bir aşama. Aslında sosyal etki yönetiminin en önemli ve biraz daha zaman alan aşamalarından bir tanesi. Hem girişimimizin stratejisini, etki stratejisini oluştururken hem de ölçümleme ile ilgili ve yönetimle ilgili bir veri toplama planına da başlamış oluyoruz. Bu aşamayı bitirdiğimizde bizim elimizde hazırlanmış veya güncellenmiş bazı dokümanlar veya bilgilerin olması gerekiyor. Eğer ki zaten işe başlamış bir sosyal girişimsek belli aşamalarla ilgili belki elimizde bazı bilgiler zaten vardır. Bunları bu aşamada güncelleyebiliriz, revize edebiliriz. Bunun için planlamayı kullanabilirsiniz. Baktığımızda bu aşamanın sonunda dedik neler elde edebiliriz? Elimizde neyin olması lazım? Bir kere sorun ağacının olması lazım. Hedef ağacımızın hazır olması lazım. Etki hedefimizi net olarak koyabiliyor olmamız lazım. Sorun ve hedef ağacımızdan çıkardığımız. Değişim teorimizin, paydaş analizimizin, değişim listemizin ve değişim haritamızın net olarak elimizde çalışmaya başlamak için planlama aşamasında hazır etmemiz gerekiyor.
Eğer ki demin de söylediğim gibi zaten yola çıkmış bir sosyal girişimsek bu dokümanları revize edebiliriz, güncelleyebiliriz yeniden topladığımız verilerle birlikte. Bir sonraki aşamaya baktığımızda uygulama aşaması gerekiyor. Uygulama aşaması ne demek? Uygulamada biz artık planımıza göre hareket ediyoruz. Hem sosyal girişim faaliyetine başlamış oluyor. Etki modelini hayata geçirecek bir faaliyet planlaması zaten planlama aşamasında yapmış oldu. Hem faaliyetlerini hayata geçirirken bir yandan da veri sosyal etki yönetimi yapabilmek için hazırladığı plana göre, etki planına göre de veri toplamaya başlıyor. Bu aşama da bizler için çok önemli çünkü biz bu aşamada belli soruların cevabını nicel veriler toplayarak vermeye başlıyoruz. Ve ne kadar değişim yaratıyoruz bunu anlamaya çalışıyoruz. Değişimleri nasıl yönetmemiz gerekir bunu anlamaya çalışıyoruz. Bu aşamada da belli soruları cevaplıyoruz. 5'ten 9'a kadar olan soruların cevabını topladığımız verilerle nitel verilerin üstüne nicel verileri de koyarak cevaplayabilir hale geliyoruz. Aynı zamanda hangi veriyi hangi paydaştan nasıl almamız gerekir bunun da cevabını verecek bir plan da yapmış oluyoruz. Sorularımıza bakarsak hangi soruları sormamız gerektiğini ve hangi cevapları almamız gereken sorular, bu değişimleri nasıl ölçebiliriz? Çünkü bir önceki planlama aşamasında paydaşları ve onların yaşayabileceği veya yaşadığı değişimleri konuşmuştuk. Bu nedenle 5. sorudan itibaren bu değişimleri nasıl ölçebiliriz ile ilgili plan yapıyoruz. 6. sorumuz her bir değişim ne düzeyde gerçekleşti veya gerçekleşmesi olası? Değişimler gerçekleşti ama ancak topladığımız verilerle biz ne kadar gerçekleştiğini görebiliriz. 7. sorumuz her bir değişim ne kadarı bizim faaliyetlerimiz sayesinde gerçekleşti? Paydaşlarımızın üzerinde yarattığımız değişimlerden hepsinden biz sorumlu olamayız. Bunun farkında olmalıyız. Etki konusu için bu kritik ve önemli bir sorudur. 7. soru her bir değişim ne kadarı bizim faaliyetlerimiz sayesinde gerçekleştiği sorduk ve 8. soruda bu değişimleri ne kadar süreyle ölçmeliyiz? Değişimlerimiz bizim öngördüğümüz değişimler kısa vadeli, orta vadeli veya uzun vadeli olabilir. Buna göre bir veri toplama sistemi kurmamız gerekiyor. 9. soru ise farklı değişimlerin göreceli önemi nedir? Bazı değişimler bizler için önemli olabilir ama en önemlisi paydaşlarımız için ne kadar önemli bu değişimler. Onlara hayatlarında ne kadar ağırlık veriyorlar ve önceliyorlar, bunun farkında olmamız gerekiyor.
Uygulama aşamasında bu soruları cevaplayabilecek nitelikte veri toplamaya başlıyoruz. Etki verisi planlamasına göre ve bu aşamanın sonuna geldiğimizde yine aynı şekilde bizim elimizde hazırlanmış veya güncellenmiş neler olması gerekir diye baktığımızda her bir paydaşa nasıl yaklaşılacağını ve her bir etki sorusunun nasıl yanıtlanacağını ortaya koyan bir veri toplama planımızın olması gerekiyor. Hatta bunu bu soruların başında cevaplamaya başlamadan önce nasıl ölçeceğiz sorusuna cevaben bunu hazırlamış oluyoruz. İkincisi, paydaşlara sormak üzere hazırlanmış sorularımızın, soru setlerimizin olması gerekiyor. Ve bir Excel dosyasında veya veri tabanında toplanan, saklanan artık verilerimizin olması gerekiyor, analiz edilmeye hazır halde. Üçüncü aşama olan sosyal etki yönetiminin değerlendirme kısmında ise şu ana kadar sorduğumuz bütün sorularla ilgili biz değerlendirme yapıyoruz. Yani topladığımız verileri analiz etmeye başlıyoruz. Acaba hedeflerimize ulaştık mı, ulaşmadık mı? Etki hedefimiz veya etki hedeflerimiz beklediğimiz gibi sonuçlar ve değişimler gerçekleşti mi? Ve bu durumda etkili olmak için ne tür kararlar vermemiz gerekir? Bunun analizini yapıyoruz. Burada belki en önemli şey faaliyetlerimizin sonucunda ortaya çıkan değişimleri artık görmeye başlıyoruz ve sonuçları da görmeye başlıyoruz. Peki faaliyetlerin sonucunda ortaya çıkan bu değişimler ve sonuçlar paydaşlarımızın karakteristik özellikleri arasında bir bağ var mı? Nasıl bir ilişki var? Bunları anlamaya çalışıyoruz, sorguluyoruz ve bu bağlamda da, bu kapsamda da daha fazla olumlu etkiyi nasıl yaratabiliriz? Bununla ilgili opsiyonlara bakıyoruz. Bu aşama bizim için kritik bir aşama. Bunu tekrarlamak istiyorum. Dördüncü aşamaya geçmeden önce bizim etkili olmak için verileri analiz ettiğimiz bu aşamada farklı karar opsiyonlarını ortaya koymamız gerekiyor ve cevap verdiğimiz sorularla birlikte revize ettiğimiz ve veri odaklı değerlendirdiğimiz 10 etki sorusu ile birlikte bu aşamanın sonunda aslında belli yine dokümanların elimizde olması gerekiyor. Birincisi, hedeflere kıyasla değişimleri gösteren bir tablomuz olmalı. İkincisi, sonuçları özetleyen ve anlaşılanları analiz eden yazılı bir raporumuz olmalı, karar vericilere sunabileceğimiz. Ve üçüncüsü, hedeflerin mi, hizmetlerin mi değiştirmesi gerektiği yönünde tavsiyelerimiz olmalı bu aşamada.
Ve dördüncü aşamaya geçtiğimizde revizyon aşamasına geliyoruz. Sosyal etki yönetiminin son aşaması. Bir önceki aşamada, değerlendirme aşamasında veri topladık ve bu verileri aslında analiz etmeye başladık. Veri toplamaya biz değerlendirme aşaması için mümkün olduğu kadar kısa zamanda geçmeye çalışmalıyız. Yani girişim, sosyal girişim ne zaman ki veri toplamaya başladı uygulama aşamasında, o zaman biz ufak ufak aslında değerlendirme yapmaya, topladığımız verileri analiz etmeye başlamış olduk. Revizyon aşamasında ise bütün topladığımız veriler ve yaptığımız değerlendirme aşamasına yaptığımız analizler çerçevesinde her faaliyet için karar almamız gerekiyor. Durduracak mıyız faaliyetimizi? Etkili olmak için, daha olumlu bir etki yaratmak için ölçekleyecek miyiz veya revize mi etmemiz gerekir? Yeniden mi tasarlamamız gerekir ürün, hizmet veya faaliyetimizi? Bunlara karar vermemiz gerekiyor revizyon aşamasında. Yani kaynaklarımızı doğru kullanmak için bu kararları bizim daha etkili bir kurum olmak için vermemiz gerek. Bu nedenle revizyon aşamasında bizim yine hazırlanmış veya güncellenmiş bazı dokümanlarımız ve unsurlarımız olmalı. Bunlar neler diye baktığımızda karar verenlere iletilecek faaliyetlerin ölçeklendirilmesi, değiştirilmesi veya durdurulmasına ilişkin bir öneriler tablosu lazım bize. Buna göre karar verecek karar vericiler. İkincisi, hedeflerin değiştirilmesine ilişkin bir dizi öneri veya değiştirilmemesine yönelik gerekçelerimiz neler? Bunları net olarak revizyon kısmında, sosyal etki yönetiminin dördüncü aşaması olan revizyon kısmında ortaya koyuyoruz. Eğer başarıyla bu dört aşamayı yapabiliyorsak ve 10 etki sorusuna cevap verebilecek verileri toplayıp sorularımızla ilgili cevap verebiliyorsak o zaman bir etkili bir kurum olmaya, etkili bir sosyal girişim olma yolunda adımlar atıyoruz demektir. Bu gözle baktığımızda yayınlarımızdan ve sosyal etkiyle ilgili ve sosyal girişimcilikle ilgili KUSİF yayınlarından daha detaylı bilgi, yöntemlerle ilgili bilgi alabilirsiniz. Özellikle etkinizi zirveye taşıyın sosyal girişimcinin rehberi ve etki odaklı düşünme modeli sizlerin bir yol göstericisi olacaktır. Bu 10 etki sorusunu cevaplayabilmeniz için ve hangi yöntemlerle nasıl cevaplayabileceğinizin detayını bu rehberlerimizde bulabileceksiniz. Ben sosyal girişimcilik ağına müdahil olun, dahil olun diyorum ve Sosyal Girişim TR'den ve web portalımızdan bizleri takip edebilirsiniz diyorum. Teşekkür ederim.